ودماغي بتعمل بام بام.
Ben Sözcü Gazetesi'ni okumuyorum. Kimse de lüzumsuz yere buna para verip almasın.
Paramı mezara gömeceğim, sana vermem.
Bir ülkenin sözde cumhurbaşkanı.
Karı ne dediyse ana yürümüş, babaya küfrediyor, hele piçe bak piçe.
Kim terör örgütüne destek veriyorsa Allah belasını versin.
Diyorum, birlikte iyi salladık diye düşünüyorum.
Bizim İstanbul'da yapmış olduğumuz başarının altında da aslında Kürdistani partilerle gerçekleştirmiş olduğumuz ittifakın önemli bir yeri olduğunu belirtmek isterim.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh!
Para para para. Para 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 para.
Ki Şeb-i Arus'ta ezan yok. Yani Türkçe ezan okunması da söz konusu değil zaten.
Yalancısın inanamam.
Allahu Ekber demekten, La ilahe illallah demekten, Sadakallahul azim demekten imtina eden zihniyetin 70 yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk.
Adam gibi adam yok.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Kur'anil Hakim.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz.
İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb.
Sana göre okunur ölürem.
Bu zalim yönetim Covid-19 salgınını bile yandaşları için fırsata çevirmeye çalışıyor.
Çit konusunda bir arkadaşın söylemi oldu. Eğer kendileri buradaysa gözlerini görmek ve yüzünü görmek istiyorum.
Yalan, yalan söyleme gözlerime bak.
Siz laf atıyorsanız tırnakçılığa alışmışsınız zaten canım. Milletvekiliniz adamın cebindeki telefonu çalıyor. Telefonu laf atma.
Kedidir kedi. Kedidir o.